Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mert'le birlikte Mert'in kumbarasını patlatacağız.
Ama nasıl?
İçinde, evet biraz zor olacak ama içinde ne kadar para olduğunu hiç bilmiyoruz. <clears throat> Sence ne kadar birikmiştir Mert'ciğim?
Bir yüz olmuştur.
yüz mü?
Ha.
Ama bunu nasıl açacağız ben çok merak ediyorum bu arada.
Bilmiyorum ki. Bunda matkap lazım.
Şöyle matkap, şöyle bir tane bıçak getirdim ben ama şuradan şöyle.
Matkap lazım. Onunla açılmıyor.
Dur dur, elin kesilir, bırak. Hayır hayır, öyle olmaz. Bunu bir şekilde üstünden şey hmm, neydi o? Çekiçle vurmamız gerekiyor herhalde Mert.
Çekiç yok ki.
Nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Bu kumbarayı da niye böyle almışız biz anlamadım. Arkadaşlar bakın, her tarafı kapalı. Parasını içine atıyorsunuz. Sonra da aç, açamıyorsunuz.
Bunu bir ye- oraya falan atsam kırılır ama oralar da kırılır.
Hayır olmaz. Böyle açılmaz zaten. Ne yapsak ne etsek Mert? Çekiç mi bulsak?
Matkap
Matkap. Matkabımız yok ki.
var.
Ne yapsak? Ben bir çekiç bulayım bakayım, bulursam bununla çakmaya çalışırız ve kumbaramızı açmaya çalışacağız. Bekleyelim bakalım çekicimiz var mıymış? Evet arkadaşlar, büyük uğraşlardan sonra babamıza açtırdık. Dur elin kesilir, öyle yapma. Kumbaramızı açtırdık ve şimdi para... Oğlum ellemesene ya.
Ya anne.
Bağırtıyorsun beni. Elin kesilir. Dök şimdi. Dök bakalım. Dök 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 dök. Bakalım ne kadar biriktirmişsin Mert'ciğim.
Ee bu az. Anne burada para var.
Dur bakayım, kağıt para da.
on lira var.
Kağıt para da mı atmışsın içine? Dur dur, elin kesilir.
on lira var. Ama sıkışmış.
Nasıl bak? Bırakır mısın? Tam sıkışsın, ne var?
Sıkışmış. Alamıyoruz.
Evet arkadaşlar, burada bir on lira daha var. Kağıt para da atmışız içine.
<laughs> Sıkışmış.
Şimdi ooo, bunları nasıl sayacağız Mert? Aha da bak, al on lira da düştü.
Anne burada bir kuruş da var. Bir kuruş var.
Evet arkadaşlar bakın, böyle teneke kutudan böyle kumbara yapmışlar. Ağzında bağlamışlar.
Şu tamamen burasını kesip bunu böyle koyarız.
Sonra hayır, bu artık çöp oldu.
Niye?
Yoksa elin kesilir, bununla daha uğraşamazsın.
Hayır, şuraları kes.
Say bakayım önce, bak şimdi bak bak illa kesecek o elini.
Neydir? Bir liraya mı sayayım?
bir liraları ayır bence.
On.
elli kuruşları ayır. O zaten o bütün para.
On. Sana yemeyecek.
Şöyle kenara ayır oğlum. Bak şöyle. Böyle ayır, en sonunda da kaç lira olduğunu sayacağız.
Hayır, ben elime ayırım.
Bak elli kuruşlar şöyle mesela.
Ne yapacaksın sen bu paraları?
Ee, şimdi normal paraya dönüştürüp ne kadar lira olursa o kadar lira dolar.
Ha. Dolar mı alacaksın? Ha. Şöyle bir liraları toplayalım.
Hmm.
Ay pardon arkadaşlar. Şöyle toplayalım. elli kuruşları da şu tarafa koyalım.
Bu ne?
O ne? Ne o?
Hatıra bu. on bin lira.
Bakayım, eski paradır oğlum o.
Baba.
Eski para da koymuş içine.
Bunu nereden bulduk?
Hayır.
Baba al, al bak bunu arabanın şeyine koy.
En çok bir lira koymuş arkadaşlar Mert. Şöyle bulduğumuz kenarda köşede paralar buldukça Mert'in kumbarasını attık. Ve Mert böylece kumbarasında para biriktirmiş oldu.
Hani kuru elli kuruşları ne yaptın?
Bu tarafa koydum. Karıştırmışsın bu tarafta.
<laughs>
Şöyle elli kuruşları koy. Şöyle. Sonra yirmi beş kuruş, on kuruş, beş kuruş ne varsa
Ben ben şeyle bir lirayı yapayım. Sen şimdi şeyleri yap.
ben de elli kuruşları şey yapayım o zaman.
Evet öyle yap. bir lira, bir lira. Aslında az para çıktı.
Çok fazla biriktirmemişiz. Yine de olsun.
Çünkü eskiden biriktirdiğimiz daha fazlaydı.
Aynen. Bu birkaç kere biriktirdik arkadaşlar. Bu da en son biriken paramız.
Ama şuradaki bir liralar iyi.
Bayağı çok var burada bence Mert. Sen bununla bir dolar bayağı alırsın bence.
Ee, şunları nasıl yapacağız? Şimdi elli kuruşlar bir liralar bitti.
Şimdi bakayım, burada bir tane daha elli kuruş buldum ben.
Ah, evet orada. Başka yok.
Şimdi yirmi beş kuruşları,
Anne şu bir kuruşu da on liranın yanında.
evet yirmi beş kuruşları da ayıralım şöyle. dört tane yirmi beş kuruş bir lira ediyor Mert'ciğim, biliyorsun değil mi?
Evet videolar oldu.
Arkadaşlar Mertler derslerinde paraları öğrendiler. Artık Mert paranın nasıl, ne anlama geldiğini biliyor. Evet. Geri kalanlar da on kuruş ve beş kuruşlar.
Aa, yanlışlıkla buraya düştü.
Tamam. Biz şimdi bir liralardan başlayalım.
Hayır şunlar.
Tamam mı?
Ha, bunlar birleşik mi?
Onları en sona bırakalım. He, onları birleştirip birleştirip çünkü sayacağız.
Ha, şu bir kuruşu birleştireyim mi?
Tamam, bu da orada dursun.
Burada mı?
Evet.
Tamam.
Şimdi say bakalım kaç tane bir T L var burada?
Sayalım. Ee, bir. Sen de say.
Sen say da karıştırmayalım.
Kaç oldu?
dört, şu beş,
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç mü oldu?
on dört.
on dört, on beş, on altı.
Anne sus.
İyi sen say o zaman.
Burada yirmi lira var.
yirmi mi oldu?
yirmi yirmi koyacağım. Ama fazla olunca şey yapıyorum.
Tamam. Tamam, yirmi yirmi ayır o zaman sen. Dışarıda da fırtına var arkadaşlar bu arada. Ay. Ayağıma battı. <laughs> Arkadaşlar kumbara tenekesi ayağıma battı. Ay.
yirmi.
Evet.
Anne sen bunu bir kontrol etsene. Biraz kötü saymış olabilirim.
üç, dört, beş, yedi, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki olmuş oğlum bura. Hı.
Sen kontrol et.
Sen saymaya devam et. Tamam, burası yirmi.
Ee, bunu nereye koyayım?
Şöyle koy. Evet.
Şimdi böyle.
Bunları saydın mı?
Sayacağım. Onları da.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Dayı dur ben sayıyorum. Tamam ben sayıyorum. Anne dur ben sayacağım.
on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Tam yirmi, evet. Tam yirmi arkadaşlar. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yirmi T L ne kadar yapıyor Mert'ciğim?
beş çarpı yirmi kaç yapıyor? on.
Yani,
Ee, e, he, on.
yani yüz T L yapıyor.
Evet.
Evet, yüz T L'miz burada var.
Direkt yüz T L çıktı.
Şu elli kuruşları da sayalım.
Şurada yüz T L.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz buçuk, sekiz buçuk, dokuz.
Onları ne kadarlık?
Dur, karıştırma.
on. Bir. on.
Evet, on, on bir, on iki, on üç, on dört,
on beş.
on beş,
Ee, on bir, on.
on beş,
Burada yirmi.
yirmi.
Tamam. Onları bu yirmi T L. Şuraya yirmi T L.
Evet.
Şöyle. Bu yirmi.
yirmi, yüz yirmi oldu.
Evet, şunlar yüzde.
Bunlar da küsuratlar.
Bunları sayalım.
yüz yirmi, iki, iki üç lira falan vardır orada.
Hani ben sayayım mı?
Say bakayım ne kadar var. on liraları, on kuruşları say önce.
Dur.
on tane on kuruş bir lira yapıyor Mert'ciğim.
Biliyorum.
yüz yirmi, şurada on T L vardı. yüz otuz oldu.
bir T L.
yüz otuz bir.
yüz otuz.
yüz otuz bir lira oldu.
Nerede?
yüz yirmi birdi.
Ha evet evet evet. Hmm, şimdi sonra
Pardon, yüz otuz bir on T L, yüz otuz bir, yüz otuz iki.
yüz otuz bir şu anda.
Ha, yüz otuz bir. O zaman evet, yüz otuz bir.
Ee,
yüz otuz iki T L.
dur diyeyim.
Arkadaşlar ortalama yani aşağı yukarı yüz otuz T L'miz varmış. Yani Mert'in yüz otuz T L'si birikmiş kumbarasında. Bu yüz otuz T L ile de dolar alacakmış arkadaşlar.
Bu yetmiş, yüz yetmiş kuruş.
Çok yaşa, sağlıklı yaşa.
<clears throat>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ee, şimdi dur, daha saymadım şunları.
Tamam oğlum, o ufak tefek şeylerden fazla bir şey olmuyor zaten.
Hayır hayır. Şimdi bu bir, bir yetmiş.
Tamam, yüz otuz bir. <laughs>
<laughs> Ya anne. Ayır çabuk. Ayıracaksın.
Evladım bak, bunları bozuk para makinesine atıyorlar, tamam mı? Burada kaç lira varsa biz sadece burada şimdi kaç liramız olduğunu öğrenmek için saydık.
yüz liradan fazla değil.
Bozuk para yüz otuz T L.
Aynen. Hayır hayır. iki yüz falan değil.
iki yüz değil, fazla biriktirmemişiz, o kadar olmuş.
Ama diğerinde üç yüz lira.
Aynen. Tamam, yüz otuz T L üstüne de ekler meklersin. Yaklaşık bir ne kadar oluyor? on dolar alabilirsin. Değil mi? on dolar.
Ee, evet.
yüz elli liraya on dolar mı oluyor?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, yaklaşık on dolarda yükselmeden dolar on dolar belki alabilirsin.
Ama zam geldi. Hayır, yükseldi ki.
Artık şansa kadere, bilmiyorum kaç lira şu anda dolar. Kaç lira olursa, kaç dolar olursa alırsın sen, tamam mı? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Mert'in teneke kumbarasını patlattık ve içinden çıkan paraları saydık arkadaşlar.
Ha?
Sizler de böyle kenarda köşede bozuk paralarınızı bir kutuda, kumbarada biriktirirseniz böyle hiç beklemediğiniz bir anda ufak bir birikim paranız olmuş oluyor. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Ama anne bunu en az iki yüz yapmak için çok uğraştım.
Tamam, biriktiririz. Yani sen dolarla alana kadar biriktiririz tekrardan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Mert'ciğim, ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Görüşürüz. Ay, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.